Merhaba çocuklar. Bugün PowerPoint'te nasıl tasarım yapılır bunu göstermek istiyorum. Öncelikle iki türlü şekilde PowerPoint'i açabilirsiniz. Şu kısımdan Windows'un araç çubuğundan PowerPoint yazabilirsiniz. Bu arada ben PowerPoint'in 2013 sürümünü kullanıyorum. Sizde sürümleri farklı olabilir. Menü kısımları hemen hemen aynıdır. Fakat bazılarında ufak tefek değişiklikler olabilir. Karşıma bu şekilde çeşitli sayfalar çıkıyor. Bunlar tema. İstediğiniz temayı seçebileceğiniz gibi boş sunu deyip boş temayı da seçebilirsiniz. Bu birincisiydi. İkincisi masa üstünde farenin sağ tuşuna basıp yeni deyip buradan PowerPoint sunusu oluşturabilirsiniz şu şekilde. Eğer bu dosyayı yeniden adlandırmak istiyorsanız dosyanın üzerinde farenin sağ tuşuna basıyorsunuz. Yeniden adlandır diyorsunuz ve adını değiştirebilirsiniz. Evet. Sunumumu açtım. İlk slide eklemek için tıklayın diyor. Şimdi biz bir tasarım yapacağımız için bir tane slide bize yeterli. Ama yeni slide oluşturmak istiyorsanız şurada farenin sağ tuşuna basıp yeni slide ekle diyorsunuz. Bakın ikinci sayfam açıldı. Gördünüz mü? Şimdi ben tasarımıma başlamadan önce bunlara ihtiyacım yok şimdilik. Bunları sileyim. Çizginin üstüne tıklıyorsunuz ve klavyeden silme tuşuna bastığınızda bunlar silinir. Bunu da silelim. Evet. Şimdi Google'dan yeni yıl kartı tasarımı için uygun bir arka plan bulalım. Google'umu açtım. Buraya yeni yıl yazdım. Buradan görselleri seçiyorum. Şimdi tasarımı kendiniz yapacağınız için arkası boş bir arka plan olmalı. Yani bunlar olmaz. O yüzden renk seçebilirsiniz. Ya da mesela şunu seçip bunun arkasına bazı tasarımlar yapabilirsiniz. Evet, ben sadece boş bir arka plan seçeceğim için şuradan arka plan yazayım sadece. Hangi renk istiyorsanız onun rengini de yazabilirsiniz. Kırmızı yazayım mesela. Evet. Şunu kullanalım. Bu resmin üzerine bakın şu şekilde bastım. Daha sonra resmim şu yanda açıldı gördüğünüz gibi. Bunun üstünde farenin sağ tuşuna tıklayıp resmi kopyala diyorsunuz. Altta açtığınız PowerPoint burada. PowerPoint'e tıklıyorsunuz. Tekrar yapıştıra basıyorsunuz. Şimdi bakın üstüne bastığınızda bunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bu benim slaytım için biraz küçük. O yüzden büyütmem lazım. Şöyle köşeye hizaladım ben bunu. Ve şurada küçük kutucuklar çıkıyor. Görüyorsunuz. Bunlar boyutlandırmanızı sağlar. Şuradan da boyutlandırabilirsiniz direkt.
Şöyle aşağı çekelim. Biraz da burada boşluk kaldı. Bunu da yapalım. Arka planım hazır. Şimdi bunun üstüne küçük minik süslerle kendi özgün tasarımımızı yaratacağız. O yüzden Google'a geri geldim. Çocuklar şimdi PNG resim bulmanız lazım burada. Neden PNG? Arasındaki farkı anlatayım. Örneğin yılbaşı ağacı yazdım. Evet, yılbaşı ağaçları geldi. Bir tanesini seçelim. Şu arkası beyaz olanı seçelim. Evet, resmin üzerine yine sağ tıkladım. Resmi kopyala dedim. PowerPoint'e geldim ve buradan yapıştır dedim. Şimdi bakın bunun arkası beyaz. Ne oldu? Benim resmimin bütünlüğünü bozdu. O yüzden PNG resim bulmalıyız. Tekrar geldim. Yılbaşı ağacı PNG yazdım. Evet. Şimdi bakalım. Şunlar sizi aldatmasın. Bu resimler aslında PNG değil. Arkası beyaz olanları kontrol etmeniz lazım. PNG olup olmadığına bakmak için. Örneğin ben bunu kontrol edeyim. Bakın bunun üstü normalde bu ne? Arkası beyaz şekilde gözüküyor. Üstüne tıkladığımda şu şekilde arkası piksel piksel kare kare gözüküyor. Bu resmin PNG olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Bunun üzerinde yine farenin sağ tuşuna basıyorum. Resmi kopyala diyorum. Geldim buraya. <coughs> Resmi yapıştır dedim. Bakın ikisinin arasındaki farkı anladınız. Bunun arkası beyaz, bütünlüğümü bozdu. Bunun arkası ise şeffaf. Evet, biraz büyütelim. Şuraya ekleyelim. Bu resim lazım değil. Bunu nasıl sileceğim? Resmin üzerine basıyorum. Resmin üzerine basıp silme tuşuna basıyorum klavyeden. Bu resim gidiyor. Aynı zamanda yaptığınız bir işlemi geri almak isterseniz şurada geri al tuşu var bakın. Buradan yaptığınız işlemleri geri ya da şu şekilde ileri alabilirsiniz. Evet, yılbaşı ağacım hazır. Peki başka neler ekleyebilirim? Bir yılbaşı süsü yazalım. Neler çıkacak bakalım Google'a. Yılbaşı süsü. Evet, mesela bu süsü alayım ben. Bakın üstüne tıkladım. Arkası piksel piksel çıktı. Bu da bir PNG. Sağ tıkladım. Resmi kopyala dedim. Geldim buraya yapıştırdım. Şu üst kısmı ben bununla süsleyeyim. Bunun için ne yapacağım? Arka arkaya bu resimden, bakın resmi küçülttüm. Tekrar sağ tıklayıp kopyala deyin ve tekrar gelin yapıştıra basın. Evet, şu şekilde birleştirerek, hatta bakın burada bir ne oldu? Bozukluk oldu. Belki ben bunu biçime gelip buradan döndürürsem tam tersine, yani aynalama şeklinde döndüreceğim. Bakın yatay ters çevir dedim. Şöyle yaparsanız o kopukluk fark edilmez. Evet. Şimdi bundan bir tane daha kopyalayacağım. Kopyala dedim. Yapıştır dedim. Şöyle yanına Yapıştırdım. Şimdi bundan bir tane kopyalayacağım. Resmi kopyala dedim. Yapıştır dedim. Buraya yapıştırdım. Şimdi gördüğünüz gibi bu resim ne oldu? Biraz diğerlerine göre uzun oldu. Benim sahnemin dışına çıktı. Bu resmi kırpmam lazım. Bunu da yapmak için resmin üzerine tıklıyorum. Bakın resmi seçili hale getirdim tıklayınca. Biçime geldim. Biçimden kırp diyorum. Şu şekilde ekranımın sonuna kadar kırpıyorum. Evet, yılbaşı süsüm de hazır. Bunlara başka eklemeler yapabilirsiniz. Ne ekleyebiliriz? Örneğin şu çanı ekleyelim. Bakalım bu resim PNG mi? Bakın bu resim arkası direkt beyaz. O yüzden bu resim PNG değil. O yüzden başka resim bulmamız lazım. Evet. Bakın bu resim de PNG değil. Çünkü üstüne basınca çıkması lazım. Buna bakalım. Bu resim PNG değil. Hatta 2021 yazısını bulup kopyalayalım. Süslü 2021 yazısı bulalım. 2021 PNG yazdım. Bakalım güzel şeyler çıkacak mı? Bakın bunlar şu an kullanılmaz. Çünkü PNG değil. Bunu kullanabiliriz ama kırmızı arka planın önüne tekrar kırmızıyla yazmayalım. Çünkü bu sefer okuması zor olur. Bu da tasarım ilkelerine ayrı. Daha farklı bir renk bulmanız lazım kırmızının arkasına. Mesela bu olur. Siyah renk. Resmi kopyala dedim. Geldim buraya, sağ tıkladım, yapıştır dedim. Evet. Şu şekilde. Hatta şurada bakın biçime geldim. Bu resmin biçimleriyle ilgili şeyler yapabiliyorsunuz. Örneğin buradan çerçeve ekleyebiliyorsunuz. Şu şekilde. Gördünüz mü? Çeşitli şeyler var. Nereden bir daha yapıyorum? Üstüne tıkladım. Biçime geldim. Biçimden bunları seçtim. Ve çeşitli renklendirme ayarlarını da buradan parlaklık falan verebilirsiniz. Düzeltmelerden. Evet. Hatta bir geri alayım. Bakın şuradan geri aldım. Resmin orijinal hali bu. Düzeltmelere geldim. Ya da şuradan renk diyeyim. Bakın çeşitli değişik renklere de boyayabiliyorsunuz. Yeşil yapalım gibi. Evet, bu şekilde bir tasarım yapabilirsiniz. Buraya hediye paketleri ekleyebilirsiniz. En son hatta yazı eklemeyi de göstereyim. 2021'i yazdım. Daha sonra ekle tuşuna bastım. Metin kutusu eklemem lazım yazı yazmam için. Buradan metin kutusunu seçiyorum. Ne yazalım? Hoş geldin 2021 yazalım. Hoş geldin Hoş geldin. 2021 zaten yazıyor altta. O yüzden ona gerek yok. Hoş geldin yazalım. Evet. Şimdi bakın bu yazıyı seçili hale getirip yazı tipini ve boyutunu değiştireceğim. Boyut şuradan değişiyor. Giriş menüsünde şuradan sabitleyeyim bunu. Evet. Giriş menüsünden şuradan yazının boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Başka ne yapabiliyoruz giriş menüsünde? Bakın yazının tipini değiştirebiliyorsunuz. Yazının rengini değiştirebiliyorsunuz. Başka ne yapabilirim bu yazı ile ilgili? Bakın gene yazı seçili haldeyken şurada biçim menüsü var. Biçim menüsünden şuradan değişik yazı tiplerini de şöyle deneyebilirsiniz. Gibi. PowerPoint'te tasarım yapmak bu şekilde çocuklar. En son bunu resim olarak kaydedebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bu sahneye eklediğimiz her resmi seçmemiz lazım. Bunun için klavyenizden CTRL'ye basılı tutun ve A'ya basın. Bakın ne oldu? Hepsi, bütün resimler seçili hale geldi. Ya da şu şekilde biraz ekranı küçültün. Şöyle şurada küçültme ve büyütme var. Bakın ekranı küçültme ve büyütme var. Biraz ekranı küçültün. Şöyle hepsini seçin. Daha sonra sağ tıklayın farenin. Şöyle hepsini seçin. Elinizi kaydırmadan tıklamanız lazım. Sağ tıklayın. Resim olarak kaydete basın. Resim olarak nereye kaydedecek? Masa üstüne kaydedebilirsiniz. Şurada masa üstünü seçip resim bir PNG olarak kaydetsin. Kaydete bastım. Evet, bakalım şimdi masa üstümüze geldi mi? Evet, bakın burada resmimiz ne oldu? Hazır. Sevdiklerinize bu şekilde resim yapıp kart olarak gönderebilirsiniz.